Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te 3. kez karşınızdayız. 11 Ekim Cumartesi Diyarbakır Altılı Ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Önceki videolarda Ankara ve İzmir yorumlarımı sizlere aktardım. Sıra geldi Diyarbakır'a. Her zaman olduğu gibi 6 koşu tek bir altılı var ve hemen birinci koşuyla başlayalım. Kısa bir video olacak. Tahir Polat koşusu birinci koşu saat 21'de altılı başlıyor. Kısa vade 6 4 yukarı Araplar 2000 metre kum pistte. Yani buranın favorisi kalite olarak zaten rakiplerini daha önce de geçebilmiş olan Altınmalı Sararhan Ferit Yardımcı ile ön plana çıkmakta. Fakat zaman zaman eksik koşup buradaki rakiplerine geçilebildiği de olduğu için ben burayı kalabalık tutması taraftarıyım. İlk ayağa da konulmuş bu yarış. Yani bir ters bir ihtimale karşı kalabalık tutacağız. 6 favori rakiplere 5 numaralı Mufukcan, 1 numaralı Başalp ve 3 numara Ekürler'den Balkan. Sıralama 6, 5, 1, 3. Evet, ilk ayağı biraz sürpriz aramak istedik. İkinci koşuyla devam edelim. Handikap 15, 3 yukarı İngilizler 1800 kumda start alıyorlar. Favorimiz 8 numaralı Storm River 55,5 kilo Necmi Altın'la sürekli iyi koşuyor. Şanssızlığını kırabilir. Rakipleri 1 numaralı Root var. 2 numara Bora Bora Ferit Yardımcı ve 5 numara Grand Meteor Burak Bektaş olabilir. Sıralama 8, 1, 2, 5 şeklinde oldu. Üçüncü koşu handikap 15, 4 yukarı Araplar 1200 kumda start alıyorlar. Burada bankomuz geliyor. O da 6 numaralı Medavoğlu Aziz Akdemir'le son başarılı ikinciliğiyle bence tektir. Üçüncü ayak 6 numaraya güveniyoruz. Dördüncü koşu şart 5 bir yarış. 2 yaşlı İngiliz tayları 1200 kuma çıkıyorlar. Burada da 7 atın mücadelesinde favorimiz ve önceliğimiz Ekürler'den 5 numaralı Afros Red Line Victory Bosso'da Eküri. 5 numara ilk atımız. Rakibi 3 numara Kral Alper Necmi Altın, 2 numara Great Hopes Ferit Yardımcı ve 1 numaralı Desesperados Hasan Altun'da. Sıralama bu yarış için 5-3-2-1 şeklindedir. 5. koşuya geldiğimizde şart 19 3 yaşlı Araplar 1200 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz 1 numaralı Yılmaz Ruşen olacak Ferit Yardımcı'yla. Rakibi 8 numaralı Sağırlı Hatun'u. Daha sonra 4 numaralı Ziyata diyoruz. Ve son bir isim de 9 numaralı Tessera Aziz Akdemir'le yazdık. Sıralama bu yarış için 1, 8, 4 ve 9.
Ve geldik son yarış. Şart 4 3 yukarı İngilizler 1200 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta da favorimiz 6 numara Kuveyt River Ferit Yardımcı'yla. Rakipleri 3 numara Özay Slasher'a İsa Katar, 2 numara Anadolu Prensi Burak Bektaş ve 7 numara Şimendifer Sami Kaplan. Sıralama 6, 3, 2, 7 şeklinde oldu. Evet, bu şekilde toplamda 4 at yazdık son koşu için. Evet, bankomuz 3. ayakta 6 numara üzerine bir altılı ganyan hazırladık. Sizler tabii ki benim fikirlerimle aynı değilse düşünceniz, kendi düşüncelerinizi ön planda tutarak değiştirebilirsiniz şablonlarınızı. Çünkü bazen Diyarbakır'da çok enteresan sürprizler de olabiliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlar rica ederim. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Vakit ayırıp videoyu dinlediğiniz için de teşekkürler. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.